Merkezi İzmir'de bulunan ve Aydın'da faaliyet gösteren Ege bölgesinin en büyük ticari kuruluşlarından ATAY HOLDİNG'de miras kavgası çıktı. Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Atay'ın vefatının ardından evlatları soluğu mahkemede aldı. Holding'de kardeşlerden Mehmet Doğan Atay'ın hisseleri mal kaçırmak için usulsüz olarak üzerine geçirdiğini iddia eden kardeşleri Süleyman Atay ve Ahmet Atay'ın açtığı miras davası sürüyor. Piyasa değeri 1 milyar 500 milyon doların üzerinde olduğu ileri sürülen davacı kardeşlerden Ahmet Atay'ın hayatını kaybetmesi nedeniyle açılan davayı eşi Sabah Atay ve evlatları sürdürüyor. Dava devam ederken ATAY Holding Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Doğan Atay'ın geçtiğimiz günlerde kardeşi Süleyman Atay'ın kullandığı lüks otomobile savcılık kanalıyla el koydurduğu haberleri cemiyet hayatına bomba gibi düştü.